Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ikinci videosu olarak PES 2018 oynuyorum.
Arkadaşlar ben de yanında varım. Roblox oynayalım hadi.
Evet. Bu kardeşim arkadaşlar Muhammed. Bir önceki videoyu abimle çekmiştim. O videoda pek sesim çıkmadı. Oyunun sesi çok açıktı. Bu sefer inşallah sesim çıkar. Hadi videoya geçtik. Birinci maçımı yapıyorum hemen. Oyun. Arkadaşlar ben bu oyunlarda pek iyi değilim. Alışmaya çalışacağım. Yani 100 gol yiyebiliriz.
So, who'll go home with the points here today? Well, we've just got the team sheets in. Let's see how they'll line up. The home team has
Söyleyeyim.
Ben ne yapıyorum?
gone with a strong lineup here.
Şu an abi.
Oğlum, oy ne biçim oldum be.
Good defending.
Başka bir oyuncu.
And it's opened up here. The shot well wide of the
İlci Ahmet
Taç atışı
post.
geliyor.
oğlum.
İlci Ahmet geliyor.
Let's see that again. And their first shot of the day is off target.
İlci.
Şuna.
That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up.
Ay yanlışlıkla şuna bastım ya.
Played short by the keeper.
Nasıl bir şey olmaz ya şimdi.
Oh, that's great determination.
Şu adama gelsin ya sıra. Heh.
Can he finish it? In field. Shoots!
Uy
Good save.
Uy zor kurtuldu.
Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
Korner. İnşallah doğru söylüyorum.
And that's into the box. And out for the throw-in.
Ay.
Leyla, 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 işte Leyla, Leyla,
Niye taç atışı şimdi? Ya olur. Onlar işte tutmasın ya.
Leyla, Leyla, Leyla,
Can he get a shot in?
Ne biçim oyuncusunuz derdim de.
Herrera! Good block there.
Neyse.
Leyla, Leyla,
Ferguson, well timed and good defending.
Oo, bak bak benim bak benim
Leyla, Leyla.
Well cut out.
saçımın mavisi, bak benim saçımın mavisi. Bak abi.
Muhammed videodayım ya, konuşma o kadar.
Arkanda bir bak.
Arkadaşlar alamadım. Alamadım,
He must score.
Abi bir bak.
alamadım, aldım, aldım.
Here's the shot. Good save.
Bir dakika bir bakar mısın?
Not a good decision there.
Baktım ben.
This could cost his team.
Baktım, aferin.
Great footwork there.
Güzelmiş.
Good defending.
Evet o adam alsın. Ay yanlışlıkla niye kaleciye veriyorsun ya?
And he plays the ball back.
Neyse kaleci ona vermen iyi oldu. Ya
Striker's ball. He's unstoppable with the ball.
o adam almasaydı daha güzel olacaktı.
Oh, it's a clear chance. He shoots. He really should be hitting the target.
Gol vuruşu. Kaleciyle bir vurayım ben.
Let's see how close that one was to going in.
Siz mi atıyorsunuz?
Evet biz atıyoruz.
Ben daha bakamıyorum da
Kardeşim ya.
He's so skillful on the ball.
Sen bakabilirsin ya, yanımdasın ne de olsa. Arkadaşlar kardeşim de bir ara bir kanal açacak.
Evet.
Oh, determined challenge there.
Allah.
Ama belki PUBG çekmeyeceğim ben bağlılar.
He's cut it back inside.
Ben PUBG çekmeyi düşünüyorum.
Half time then. Let's hope for some goals in the second half.
İlk yer bitti ya. Evet devam edelim.
So level at half time and we're
Şuradan biraz daha koyalım.
Leyla, Leyla,
underway again. And who's going to take the initiative? Oh, and dispossessed there.
Ya oğlum videodayım da şimdi Leyla şarkısını demem geldi ya aklıma.
Ne yapayım, ben seviyorum.
Quality defending there.
Güzel hareket yaptım ay yalnız. Uf.
Lovely passing here.
Şuradan da şuna. Hayır.
Oh, he did really well there.
Takım elbiseli oyuncu abi.
And with the defense. Oh, that's a rash challenge there.
Ya kardeşim serbest vuruş ne ya? Hakem. Uf ya. Bir tane kafa atabilseydim. Adama atacaktım ya kafayı.
Can he finish it?
Uy. Güzel vuruştu. Hadi kardeşim.
It's with the striker. It's level. It looks like this team is going for the win today. Pulls the trigger. Not the best effort there.
Ya üf.
Time for a fresh pair of legs here then. Hoisted upfield now.
Ben de kıyafet alıyorum böyle güzel varsa.
That'll be the goalkeeper's ball then.
Onları almaya çalış. Oo, bir tane vurdum.
Ya üf. Hayır Allah.
Passed well.
Allah senin. Tövbe tövbe.
Played in field.
Leyla, Leyla.
Ben söyleyecektim, sen niye söyledin?
Defender regains possession. And now they'll try and break.
Bu video Leyla oldu ya.
Leyla, Leyla,
O videonun sesimin çıkmaması çok kötüydü ya.
Leyla. Sana
Kardeşim.
Ya ben bu Leyla şarkısını ezberledim ya.
Could there be a winning goal here? There's not long left. Can they make it count?
Bilmiyorum.
Erdoğan söylüyordu lan onu.
Is this a goal?
Kardeşim yeter.
Güzel Doğan değil
Allah.
Cross the line, it's out of play.
mi?
And the manager's making a change here.
Leyla, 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 Leyla.
Aa ben mi? Ay çek.
Gülmeme challenge çekmeyi
Ya hak.
Keeper sends it long.
düşünüyorum ben. Ben Abi kanalı kırdıktan sonra.
It's with the striker.
İyi ya, iyi.
Ama serviste ne yiyeceğiz biliyor musun?
İyi.
Oh, that's good work from the defence.
Ya!
Neyse söylemeyeyim
Just offside.
Of ya.
arkadaşlar. Biz de yapalım.
The defender's back on the ball. He showed a bit too much to the opposition there.
Al şunu hemen. Al.
Is this the moment?
Evet.
Shoots! His first goal for the club.
Ve birinci golü attım.
What a moment. He'll be delighted with that.
Oley.
His first goal for this team.
Şu golün güzelliğine bak.
Leyla, Leyla,
Let's see a replay of that
Oradan almışım.
sana bir şey ya.
crucial goal.
Leyla, Leyla, Leyla,
Benim aslanım koşmuş. Oradan öyle.
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
Leyla, Leyla.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Leyla.
Good. And it's full time here. The game settled by a single goal.
Ve birinci maçımı ben kazandım.
Great performance by this player. He fully deserves to be named man of the match.
Miyamot. Birinci zafer. Pek çok şey mi?
Ve kıyafet baktım. Şimdi bir şey oynayacağım. Ne oynayayım?
28 altın kazanım iyidir. Kısa günün kârı. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu ve beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bu tarzda videolar için videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz de Muhammed.
Görüşürüz.
Görüşürüz.